Kutaygil'e geldik arkadaşlar. Bu bu da ee, çok hoşlandınız değil mi?
Bakalım ne yapacağız bugün?
Bugün ne yapacağız?
Yüksel Buğlem, günaydın.
Artık burada kalıyoruz.
Kutay, günaydın.
Günaydın.
Merhaba der misin herkese? Merhaba arkadaşlar derdi. Acıktın mı sen?
Evet.
Ne kadar acıktın?
Ben beş, beş, altı, yedi bin alt.
Aa,
Ben uzun acıktım. Uzun uzun.
acıkmışlar. Şöyle bulaşıkları yıkadım. Kuzencim de kahveleri yapacak. Eniştemiz kahvaltıyı hazırladı.
Gece vardiyasına gidecek.
<laughs> Aynen.
Yatışta.
Ben bulaşığı yıkadım. Kuzenim de bize sunumlu bir kahve yapacak. Bakalım. Siz ne yapıyorsunuz burada? Yüksel Buğlem de orada Arap sap sap. Buğlem'e bak. <laughs>
Tuğlalı tuğlalı.
Oyun oynasanıza siz.
Tuğlalı mı?
Neden oyun oynamıyorsunuz acaba Kutay? Biz senin yanına oyun oynamaya geldik ama. Hadi teyzem.
Ne güzel oyun oynuyordunuz.
Benim bu kız var ya çok fena yok ha maşallah.
Ne? <laughs> Hadi bakalım.
Dur dur.
Kurt dün geceki kahveyi içemedi. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Ben şeker.
Kahve gerçekten sade. Ben de şey yapıyordum. Sade nasıl içiyorlar falan diye de yok. Gerçekten kahve dediğin sade oluyormuş.
Zaten kan şekerim gidince ben bence sade olmamalı.
Ay dökmeden alabilirsin.
Şey gibi oldu, anlaşamadığımız tek yok güzel. <laughs>
Evet, ben alıştıysam sen de alışırsın.
Şey var ya, sürü mantı ben yaptım <laughs> sen de yaparsın.
Evet. Hadi bakalım sen de kahveni al gel.
Gel Buğlem.
Dışarıda hava çok güzel. Mehmet Burkay küsmüş. Ben ona telefon vermediğim için. Oturuyor bir köşede.
Allah. Döktüm.
Döktün, al döktün. Dün geceden beri içecektik biz bu kahveyi ama içemedik.
Günaydın abla. Bu da Kutay'ın kankası. Nereye gidiyorsun abla?
<laughs>
Ekmeğe mi gidiyorsun?
Utandı gitti. <laughs> Çocuklar biraz dışarı çıktılar. Biraz güneşleniyorlar. Hava da güzel, güneşli. Gel Buğlem. Yakala hadi yakala. Yakalayın hadi yakalayın. Yakalayın.
E şeyin ehliyet yok, bir şey yok.
Aha düştü Kutay. Kalk teyzem hadi. Prenses, güzel havanın tadını mı çıkartıyorsun? He? Efendim şeker atıyorum evet Nescafe'ye. Evet evet. Hayır o teyzenin telefonu ver aşkım. Olmaz. Şimdi bir Nescafe yapacağız. Güzel havada bir de Nescafe'mizi içeceğiz. Çocuklar da oynuyorlar böyle. Kim paylaşıyor yiyeceklerini?
Otur şuraya.
Hadi bakalım otur.
Otur.
Bak videoda gözükürsün teyzem sen de.
Otur kafanı kıracağım hepsini.
Hadi aşkım. Hadi teyzem. Şimdi yiyecek yiyorlar.
Ben paylaştım.
Aferin sana. Kutay sen de gel teyzem. Neredesin?
O ben dayak
Hadi sen de gel. Bir fasıl daha bulaşıkları yıkadık ve çocuklar hala yatmadı. Bir yemeğe falan koyalım dedik. Menü olarak da patates sulusu, bulgur pilavı bunu belirledik.
Ayran.
Ne yatıyor?
Tamam hadi kapat gözünü yat.
Hadi.
Hadi. Hadi Kutay teyzem sen de yat. Hadi aşkım.
Annem yedi.
Annen yemek yapıyor. Bak biz yemek yapıyoruz. Hadi teyzem. Allah'ım sonunda çok şükür uyudular hepsi.
Şimdi ne yapsak acaba? Ne yapsak diye düşünüyoruz. Çok şükür sonunda uyudular. Biz şimdi çocukları uyuttuk. Ekmek almaya gidiyoruz. Yemeğimizi falan da yaptık. Gidip ekmek alalım. Burada da böyle çukurları eşmişler. Lağımlar falan tıkandığı için herhalde. Böyle bir- birçok yerde var. Ama bir güvenlik bir şey yok yani. Çocuklar düşebilir vesaire. Niye insanlar böyle yapmış konteynerların önlerini? Bir sürü çiçek vesaire. Tam böyle ormanın içinde bir yer burası konteyner. Burada da birisi ekmek satıyormuş. Bakkal yok normalde. Sadece ekmek getiriyormuş. Ekmeği buradan alıyorlar. Öyle sadece ekmek varmış. Ekmeğimizi aldık. Ne kadar uzun sürdü.
Tamam Berkan. Çocukları zorla uyuttuk bağıra çağıra.
Hadi bakalım.
Bacım onlar yokken yemek yiyek mi?
Ekmeğimizi aldık. Allah sen ye. Ben çok şey değilim.
Ben
Yemeklerimiz de burada. Pilavımız. Pişmiş mi şey? Ee, baktın mı tadına?
aynen.
Patates sulusu da burada. Yesek mi acaba onlar yemek?
Vallahi yerim derim. Çocuklar yokken rahat rahat.
Bilmiyorum. Aynen olabilir aslında.
Bunlar ayran
Hı hı. Bardaklarımız da çok güzel. <laughs> Bunda ayran içmesi daha farklı oluyor ama. Şöyle bir eski nostalji tarzı olmuş oldu. Valla çocuklar uyuyorken rahat rahat yiyelim. Ondan sonra da onlara yediririz. Hadi bakalım. Oo, çok güzel gözüküyor.
Bekle, kaşıkları getireyim. Kaşıkları getireyim.
Aynen kaşıklarla. Şimdi kahvemizi yapıyoruz.
Part iki kahve. Geceye kadar kaç kahve olacak o?
İki günün ikinci kahvesi. <laughs>
Bizde şey de hat, Hataylı olunca da şey kahvesi.
Seviyoruz.
Ne bu? Yemek sonrası kahve.
Yemek sonrası kahve.
Akşam bardağı yattı ya kahvesi.
Sabah erkenden bir kahve oluyor. Yemekten, kahvaltıdan sonra oluyor bazen. Ondan sonra yemekten sonra akşam kahvesi.
Ya kahveyi her şekilde adlandırıyoruz. <laughs> İçmek için bir bahane.
Evet. Çocuklar da yatmışken şuraları da toparlarız. Rahat rahat bir kahvemizi içeriz. Şöyle mi, konteyner var ya, hemen dağılıyor. Gerçekten hemen toparlanıyor. İş yükü yok yani.
Depolama olmazsa ama sıkıntı.
Evet, depolama alanı önemli.
Bardaklar kırıla kırıla. Kalan sahalar benimdir.
Ya böyle olur işte konteynerde. Bu da çabuk kaynatıyor ha.
Aynen.
Bir fasıl daha kaynatayım mı şöyle acaba? Taşacak gibi. Yeter herhalde.
Hı hı. Elektrik mi gitmiş?
Yo.
Dolabın dışı mı oldu?
Kuzen sen şuna şeker attın mı?
Aynen.
Ben benim kahvemi aldım. Şunları da yerine koyayım. Kahvelerimizi içelim de bulaşığı falan öyle yıkayalım. Namazımı falan kıldım. Şimdi biraz punch işi yapmak istiyorum. Şöyle göstereyim size de. Bu şekilde bir şey yaptım. Böyle böyle model çıkartıyorum hem kendime. Günaydın Kutaycığım. Kutay kalktı.
Günaydın.
Şimdi çocuklar da kalkar. Kutay'ın yemeği.
Rızık, rızık zamanı anneciğim.
<laughs> Rızk zamanı. <laughs> Patates sulusu yemedi.
Nasıl Ayşe teyze?
Annesi de böyle yaptı.
Valla çocuğa bir şeyler yedirecektim. Dışarıda yedir dedi. Ha, iyi de otur yedireyim burada.
Şöyle gökyüzü de kızıl batmış. Akşam ezanı okunuyor. Şimdi birazdan namazımızı kılarız.
Güzel şefaat.
Günaydın. <laughs> Ağlayarak uyananlardan. Gel. Kız, şu mıncırın haline bak. Mıncırık.
Nereye gitti belki? Kafam açık.
Buradalar. Şimdi hazırlanıp eve gideceğiz. Kız, Petek.
Allah!
Evet, eve gideceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi araba geldi. Buradan da bir gezmeye gideceğiz. Hadi çocuklar, hadi. Hadi Mehmet Burkay. Çocukların üstünü falan değiştirdim. Eve gidip ben de üstümü giyinirim. Sonra arkadaşlarla toplantımız vardı. Oraya gideceğiz. Hadi bakalım. Güzel, her şey için teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Ne demek görüşürüz görüşürüz.
Hadi bakalım ilerle. Mehmet Burkay hadi bin amcanın yanına. Hadi poşetleri.
Anne gelin.
Teyzem öpeyim mi seni?
Ya ben de geleyim.
Aşkım görüşürüz. Ben bunlara iğne yaptırayım gelim, tamam mı bebeğim? Heh.
Bir dakika ya.
Ay.
<laughs>
Yüksel Buğlem kavuştun mu lollipopuna?
Ha, ben de kalktım.
Hadi. Mehmet Burkay'ın aklına geldi. Hadi aç ya annem sen de. Bugün lollipop savaşı olmuştu gündüz.
Ben?
Orada bakkal falan da olmayınca alamadıktı. Şimdi bakkalın önünde durunca hemen Mehmet Burkay istedi.
Aha. Canım çekti o yüzden kutuya aldım.
Ya yerim seni ya. <laughs>
Ama şu Türk ya vardı ya bir orada
Güzel mi Yüksel Buğlem? Hı?
yan vardı ya.
Ne annem?
Yanında bu vardı ya çocuk.
Evet.
Ondan almıştı.
Evet, başka da yokmuş. Olsaydı annesi verecekti size de ama yokmuş. Orada da bakkal falan olmayınca öyle oldu.
Hı.
Bakalım artık.
Anne
Biz arkadaşa geldik. Kahvelerimizi yapıyoruz. Şöyle. Ben aslında kalabalık oluruz diye bekledim ama iptal olmuş. Biz geldik. Biliyorsunuz Hatay tarafında kahveler böyle çay bardağında içiliyor. Günün kaçıncı kahvesi bilmiyorum. Her gün böyle oluyor yani. Fazlaca kahve içiyoruz. Bitmiş annem o kutuda. Kapat hadi. <laughs> Hayal kırıklığı. Şey gibi bu.
Biraz şey gibi oldu.
Dolaptaki e, çikolata dondurma kutusundan farklı bir şey çıkıyor ya, onun gibi bir şey olmuş oldu. Aynen. <laughs> Ya deşme deşme teyzenin mutfağını deşiyorsun şu an. Ne yapacaksın o bardaklarla kahve yapıyor teyze.
Çocuk neye uğradığını şaşırdı.
Vallahi dolu bekliyordu. <laughs> Hı. Kahvelerimiz yapılıyor. Bugün de böyle oldu. <laughs> Bayağı bir gezme videosu olmuş oldu. Hem konteyner hem burası. Ben aslında unutmuştum buraya geleceğimizi. Burak söyledi bana da. Dedi böyle böyle oraya gidecektik falan. Aman dedim. Yoksa Kudret dedi ki bugün de bizde kal dedi. Öyle oldu. Apar topar geldik. Hadi kahvelerimizi götürelim. Burkay kombinin çok güzel. Arafat amca sana ne yaptı?
baba.
Robot mu? <laughs> Bakayım şöyle şuraya. Ne kreasyonu? <laughs> Kaldır bir şöyle bir üstünü bir tık. Şöyle kaldır. <laughs>
Neyse bu senenin modası dersin.
Bu senenin modası böyleymiş.
Bizim şey yukarıdaki adam gibi oldu Burkay.
<laughs>
Burkay gene biraz yırtık onu.
Arkada bir şeyle plaka vardı ya.
He oğlum.
O plakayı görmedim ben. Arafat'ın Arafat'ın arabasının arkasında.